Maç içerisinde iki tane kırmızı kart gösterilmesi gerekiyordu aynı oyuncuya. Teba'ya, Sebastian Szymański'ye yapılan müdahale çok büyük, çok net bir kırmızı karttı ama orada hakem yanlış bir karar verdi. VAR da onu çağırmadı. Sonra hakem Niakhaté'nin pozisyonu için VAR'a çağrıldı ve hakem orada aslında doğru kararı verdi. Fakat daha sonrasındaki başka bir pozisyonda Kombade'ye ikinci yarıda sarı kart vermedi. Orada bir kontra atakta Sebastian'ın boynuna sarılmıştı. İkinci sarıyı vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla aynı oyuncu iki kere kırmızı kart görmeliydi ama sıfır kırmızı kart gördü. Dolayısıyla hakemin maç üzerinde büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Maç hakkında hakemi ve VAR'ı konuşmadan yorum yapmanın imkanlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok büyük etki etti maça. 11'e 11 maç zordu. Çünkü karşımızdaki takım çok teknik bir takım. Aslında baskıyı da iyi yaptık onlara karşı. Topla gerçekten harika ofansif oyuncuları var. Çok iyi oynuyorlar topla.